Ve arkadaşlar müsaade birlikte Pet Simulator X oynayacağız arkadaşlar. Bakın kaç B para biriktirdim, görüyorsunuz yirmi altı B. Şimdi bu
Galiba kutu açılımı yapacağız ve de abim tek değil, ben de varım.
evet arkadaşlar yirmi yedi B para olacak şimdi. yirmi yedi B para olunca açacağız. Ee, arkadaşlar bir saniye.
Abi bu arada
Bu arada benim bir tane arkadaşım var. Ben arkadaşıma, kuzenime petlerimi atmıştım. Gördüğünüz gibi petlerimi de göstereyim. Petlerim bunlar.
hava atma.
Ben ne hava atacağım. Bakın şu on yedi K frezi benim arkadaşım.
Abi sen nasıl beş pet takıyorsun?
Ya boş ver, ben sana alacağım demiştim. Arkadaşlar bu arkadaşım var ya, on yedi K frezi. Bunu bana ben scam yedim diye şaka yapmıştım. Ben arkadaş kuzenime pet atmıştım bu petleri. Kuzenim de bana geri attı. Arkadaşlar şimdi gideceğiz. Pet açacağız. Ona bir tane yirmi milyonluk pet hediye edeceğim. Kardeşime de bir tane yirmi milyonluk, bir tane bir tane de on mi- Tamam ama bu videoda olur mu bilmiyorum ama Legendary'ler benim tabii ki.
İki, iki, iki tane oldu. Abi, abi bu arada bir şey diyeceğim.
De.
Ee, sen niye kulaklık takıyorsun? Kulaklığın fişi şey. Ana, beni duyuyorlar mı?
Evet.
Nasıl ya?
Burada mikrofon bak. Selamun aleyküm. Bak normalde ses böyle ya. Bak sarı yeşil falan.
Dur bir sus.
Dur sarı yeşil falan ya.
Hı.
Selamun aleyküm. Bak kırmızıya çıkıyor. Görüyor musun?
Tamam.
Evet kırmızıya çıktı. Aha kulaklar iki.
Abi, abi bir sus.
Hayır elim bak şuraya da basınca şu an
Ee, ses geliyor mu diye bakacağım.
bakma geliyor.
Ee, geliyormuş.
Şimdi yirmi yedi B olmasına az kaldı.
Evet arkadaşlar. Hmm.
E, manyak gel piston ya sus.
Abi bu arada bir şey diyebilir miyim sana?
Deme. Tamam da.
Ama iki dakika videoyu durdur. Ya da sesi kapat. Çünkü e, videolarla ilgili.
Arkadaşlar e, bu videodan sonra da güzel bir kutu açılımı gelecek.
İki, ta iki tane kutu açılımı yapacağız.
Ama çizim.
Çizim kutu açılımı, evet.
Evet arkadaşlar şimdi yirmi, tamam evet sus da.
Ben çizdim. Sizin için çizdim.
Şimdi yirmi yedi B bakın şöyle serverdaki gücümü de göstereyim.
İki tane.
beş yüz doksan beş milyon mu?
Bakayım server.
Oha!
Abi serverın üçüncüsüsün sen.
Neymiş? Eksi, eksi polak. Tamam neyse. Bu üç yüz elli milyonluktan açacağız.
Ben de açacağım arada.
Evet arada bir kardeşim de açacak.
Dur ben sandalyeyi yanıma çekeyim.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Ben sandalyeyi yanıma çekeyim seni.
Çek. Oy!
Peki.
Tekte legendary.
Oo, bir de videoda ultra like bastın mı?
Bastım bastım. Ultra iki süper lucky bastım.
Çekil çekil.
Tekte legendary.
Abi birazcık kaysana.
Kayalım.
Kay abicim.
Tamam bu kadar.
Tekte Legendary.
Gözüküyor muyum ben?
Gözüküyor gözüküyor. Yani şurada zaten serverdaki gücüm gözüküyor ama. Bak son bir kez daha baktık ne çıktı? Epic. Epic. Bundan full epic çıkıyor. Şimdi sıra Ecin'de. Bakın Ecin sen bas.
Hem abi bir şey diyeceğim.
Kameranın önünde.
Hem tamam, tamam.
Bas, hızlı bas, hızlı bas.
Bir dahakinde de hem E'ye hem de Yes'e ben basacağım.
Ultra like bitmesin. Tamam. Hatta şimdi E'ye bas, bir de E'ye şeye bas.
Bak.
Bas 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 hadi.
Bastım bastım bastım. Ne kırıldı?
Hiçbir şey.
Epic.
Ben tekte Legendary çıkarttım bu arada.
Abi ben de çıkarmıştım bir kere tekte.
Chat'te gözüküyor zaten.
Arkadaşlar ben de tek bir tane Lee Golden yapmıştım bir kere.
Dur arkadaşım hala şeyde mi, serverdan bakayım. on yedi K phrase.
O
Heh tamam bakın. otuz bir milyon gücü var.
otuz bir milyon mu?
Hı hı. Birazdan buna yirmi milyonluk pet atacağım.
Evet arkadaşlar. Ben de
Ama en son Ecrin'e. Önce bu arkadaşıma.
evet. Zaten ben kaçmıyorum ya.
Ecrin oynamıyor zaten genellikle ya.
Ama bana ne, borcum var.
Ya şunun bir tane beş milyonluk aganisi var arkadaşlar. Onu işte şu güncelleme geldiğin şu gün şu hel şu güncelle ya bir dinle.
Kuzen, kuzenine attı. Kuzenine attı.
Sus bir.
Tamam.
Şu güncelleme geldiğinde arkadaşlar ee, o peti almıştım ben Ecrin'den çak gizli gizli. <laughs> Kasmak için sırf kasılıp güzel petler. Sonra Ecrin'e geri beş milyonluk pet atarım demiştim. Sonra arkadaşlar baktım iş yattı. Anda dedik. Oldu. Arkadaşım da şey yaptı.
Arkadaş değil, kuzenim.
Kuzenim ha.
A- abim, abim gitti kuzenime at- bizim kuzenimize attı. Gitmiş o da fuse yapmış.
Evet.
O yüzden borcu var bana. Bir tane yirmi milyon, iki tane on milyon. Ya Rainbow Agony'mi geri atacaksın ya da o, o borcunu ödeyeceksin. İkisinden birisi arkadaşlar. Rainbow Agony, Rainbow Agony'ye ben ne kadar para verdim? Senin haberin var mı? Hiç. Elmas verdim. O da üç K'ydı. üç K elması aldım.
Aynen.
Bir de bütün petlerimi attım. üç K elması verdi.
Ben de beş yüz K'ya bir şurada peti.
İki tane aldım.
Aynen. Ama artık o petler çöp. Çünkü krallar var.
Kime attın o petleri?
Sattım birine. Diğerine şey yaptım. Arif attım.
Ee, onu bana versene. O Arif'tekini.
Ama o gitti herhalde.
Yoksa o da mı fuse yaptı?
Bilmiyorum ki. Satmış da olabilir.
Gene beş milyonluk çekmiş. Bir şey diyeceğim. Ee, fuse yapmış, yine beş milyonluk çıkmış.
Hani Arkadaşlar bakın dur dur.
Yani boş yapıyoruz yapma yani.
Bu tam bir mal. <laughs> Nedenini söyleyeyim. Dedim Ecen bir Agoni bulamam. Sana bir tane on milyonluk atayım dedim. Hayır ben Agoni istiyorum. Önemli olan dış görünüş dedim. Tamam hadi yirmi milyonluk atayım dedim. Hayır dedi.
Ee, arkadaşlar sonra da dedim ki istersen yüz milyon al yine de Agoni dedim. Çünkü Agoni'yi hiçbir şeye değişmem. Anca seksen tane yirmi K pet, ay yirmi, ay yüz milyon pete değişirim anca Agoni'ye. Agoni'mi hiçbir şeye değişmem arkadaşlar ben.
Snake istiyor. Heh.
Evet arkadaşlar. Ee, hani yirmi K verecektin?
Ya şu an çocuk gold basacakmış. O yüzden istedi.
Ha. Anladım. Tamam. Ee, hep sen açıyorsun. Hep sen, hep sen. Hadi ikimiz açalım.
Tamam. Ee, hayır hayır.
Ben E'ye sen şeye.
İkimiz de ye dur. Dur lan.
<laughs> Basamadık. Aynen. Hadi bakalım. Bastım.
Gel.
E, kafa.
Kulaklığı kırdı ya. Bakayım kulaklıkta bir şey var mı? İyi tamam, kulaklıkta bir şey yok. Tamam hadi. Hadi hadi.
Üç, iki, bir.
iki bir. İkimizin şansına. Hello motherfucker.
<laughs> Küfür etme. Burayı sansürle abi.
Hello mother.
Abi burayı sansürle.
Yok be, etmedik küfür. Aşktan yana gülmedim karo.
Telif.
Şey. Aşk. Arkadaşlar burada
<laughs> Legendary! <laughs> Legendary çıktı bir de ya.
ısırınca legendary çıktı.
<laughs> Kulaklık mahvoldu, gözlük mahvoldu abi.
Gözlük mü?
Evet. Gözlükle geldi.
Ulan iyi ki ısırmışım, legendary çıktı.
Ay abi.
<laughs>
Abi daha deminki anı YouTube'a koymazsan olmaz. Daha deminki anı YouTube'a koy. Hatta geri sar, iz, geri sar abi. Videoyu tekrar izle, montaj montaj yap, tekrar izle.
Ya boş ver. Hayır hayır.
Baksana arkadaşlar ne yaptı ya. Aa baksana ya. <laughs> Köpek köpek dişiyle yaptı ya.
<laughs>
Abi bir tane de şu Haunted Island'ın yumurtasını açayım mı bir tane de? He? Bana verirsin. Abi bir tane golden açmamız yok mu? He? Kapattım Kim? Aa, bana bile yirmi bin elmas atmadı ya.
Allah'ım bir tane bunu açayım. Bu çocuk. Bu çocuk adam gibi adam.
E, ben, ben de kız gibi kızım. Allah Allah. Arkadaşlar bu bana yirmi k elmas atmıyor. E, gidiyor başkasına atıyor ya. Neyse bu videodan sonra benim videom zaten.
Aman kafus tomtum gömye dımırın yatta lülüplü tıtımaya balamış cüslavya on dakika olmuş bile.
Aa, bir tane bana legendary atman yok mu? He. Ba-, aa, bir tane bana legendary atsana.
Ya.
Aa.
Bas. Şu an Ecrin'in basıyor.
Bismillah. Bastım ve de epic.
Baş. <laughs>
Abi niye epic çıkıyor? Bunda common uncommon yok mu ya? He?
Yok.
O zaman rare var mı?
Epic Mystic Rare. Ay. Epic Mystic Legendary.
Epic, peki Mystic mi daha iyi, Legendary mi? Mystic. Mystic. Secret diyorum ben ona. Ee, gizli gizli açıyoruz. Çek. Hadi arkadaşlar. Ee, sizin gözünüzün önünde açıyorum ve de açtım.
Ya.
Abi mouse'u kırdım, mouse'u. Arkadaşlar kendi mouse'umla abimin bilgisayarı kontrol edeceğim.
Arkadaşlar aradaki mouse farkı <laughs> otuz lira iki bin beş yüz lira.
Arkadaşlar ama ben, ben kablosuz mouse aldım. Kablolu olsaydı böyle ışıklılar da vardı.
Kablolu da baksana iki metre.
Sen, abi gözlüğüme bakar mısın? Gerçek yüzüm gözüküyordu az daha.
Abi.
<laughs> Bir de bu mouse emanet arkadaşlar.
Kalbim indi. Yo.
Yok sen değil ki.
Sait, Sait abim almayacak ki mouse.
Alacak.
Doğum günü hediyem artık benim bu.
Ee, daha doğum günün geldi, doğum günü hediyesi diyor.
Tamam işte doğum günü hediyesi almayacak. Bana bunu verecek. Yani verdi.
Hmm, bana da babam bunu verdi arkadaşlar.
O doğum günü hediyesi değil ama. Arkadaşlar üç yüz milyon güce hayırlı uğurlu olsun.
Olmasın. Olmasın. <laughs> Kafam acıdı.
Arkadaşlar bir de şarkımızı açacağım. Dün ben bu şansa bayağı Legendary çıkarttım.
Abi.
O şarkıyı açacağım on saniyelik.
Abi telif telif.
Biliyorum telif de yiyebiliriz ama hatta iki dakika ekran yakalamayı kapat.
Şu ana kadar kimse telif yememiştir yalnız.
Şimdi arkadaşlar ee,
E bizi görüyorlar mı? Facecam açık ama.
tamam bizi görüyorlar.
Ya.
Bu şarkı, bu şarkı şanslı aga.
Bülbül mü?
Bile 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 bile.
Bülbül mü? Şarkının adı Bülbül mü abi?
Sus.
Gitti. E, merhaba.
Tamam, her şey tamam.
Merhaba.
Şimdi.
Azrail canım almaya gelmiş. Veremiyorum anam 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 veremiyorum. Ay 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 ay. Oh anam canım çok yanıyor. Anne canım çok yanıyor, duramıyorum. Ay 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 ay.
Bana da güzel şarkı.
Ultra iki bitti, dur.
Dönüyor dönüyor tersine, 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 dışarı gel Dönüyor dönüyor tersine, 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 dışarı gel Azrail can almaya gelmiş.
Bu ne be? Bir tur da bana ver.
Azrail gelmiş.
Böyle duyuluyor.
Bir tur da bana ver ya.
Anam anam veremiyorum. Ay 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 ay.
Hayır. Aa, oh ulan canım çok yanıyor. Anne canım çok yanıyor, duramıyorum. Ay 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 ay.
Yanıyorsa git yere bant at. Yere bant at.
Dönüyor dönüyor tersine, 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 dışarı
Gölge kaldı.
Biz de dinleyeceğiz.
Ya hayır. Bırak. Lolo. Bu gece kaldı. Azı gelmiş. Azrail canım almaya gelmiş. Dönemiyorum anam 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 veremiyorum ay ay ay. Ah ulan canım çok yanıyor. Anne canım çok yanıyor, duramıyorum ay ay ay.
Abi sen ekranı açtın mı?
Şa Öyle dedi, kalbim indi.
Ee,
Arkadaşlar bu arada e, bilgisayardan nasıl e, A F K bırakılıp kasılır onu göstereceğim.
makro açıyor.
Eee.
Oh. Arkadaşlar.
Sus ya. Acı sen niye şey yapıyorsun? Öbürkü videomuzda bu video on like gelirse ya da beş like gelirse, onunla, onun arasında bir şey gelirse nasıl A F K bırakıp kasabileceğinizi söyleyeceğim. Ben on iki saatlik triple coin bastım. Onunla video çekmeyi unuttum. yüz trilyon para kasmış. yüz B pardon. B para kastım, bundan bayağı açtım işte. Bu kırk milyonluk yirmi milyonluk petlerden elde ettim.
Arkadaşlar zaten
Arkadaşlar son beş B para. Bir tane şu üç milyonluktan açacağım ben.
abi iki, iki tane.
Ama şu şarkıyla.
Veremiyorum anam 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 veremiyorum ay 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 ay.
Abi birlikte açalım.
Oh anam canım çok yanıyor. Anne canım çok yanıyor, duramıyorum ay
Canım çok yanıyor, duramıyorum. Ay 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 ay.
Açtım.
Azrail canım almaya gelmiş. Veremiyorum
Veremiyorum anam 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 veremiyorum ay ay.
Mana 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 mana.
Oh anam canım çok yanıyor.
Anne canım çok yanıyor, duramıyorum. Ay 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 ay.
Abi açacak mısın artık?
Telif yiyeceğiz, telif yiyeceğiz, telif yiyeceğiz.
Dönüyor tersine tersine tersine.
Telif yiyeceğiz. Abi Utku arıyor.
Betişhane bir gece kaldı.
Telif yiyeceğiz. Telif yiyeceğiz. Kapattı. Tamam.
Utku ver lan.
Ha. Telif yiyorduk az daha.
Efendim Utku. Lan videodayım geri zekalı.
<laughs>
Videodayım, kapat, ben seni ararım.
Videoda telefon konuşması.
Ya videodayım, video.
Dırırın dın dın dın.
Kapat.
Dırırın dın dın dın. <laughs> Açtın mı?
Açtım.
Bir tane de ben açayım.
Hayır.
Ne çıktı?
on milyonluk pet.
Bana.
Şimdi Ece'cim bir şey derdim de.
Abi.
Ve sonuncu egimizi de açtık.
Abi. Abi bana bir tane legendary atma yok mu sen?
Yok.
Yok, evet yok. Sen bana hiçbir zaman legendary atmanı da atmazsın.
Şimdi arkadaşım hala oyunda değil mi? Aynen, on yedi K Freza hala oyunda.
Crazy.
Şimdi şu petlere bak be. Arkadaşlar hemen triple hazır şeyimiz varken ortadakimiz oluyor mu?
Olmuyor.
Evet, failed. <laughs>
Oluyor mu? Olmuyor.
seksen sekiz şans olur.
Al. Ha, bir tane de ben yapayım verdi. Abi yüzde yüz şansa yapsana bir kere.
Hayır ya. Ah ulan canım çok yanıyor.
Yapmadım.
Lan failed. Oha.
Aa, ben yapayım bunu. Ver ben yapayım.
Hayır ya. Elleme bir.
Aşktan.
Arkadaşlar seksen sekiz şansa failed dedi.
Yine böyle.
Arkadaş ha. Lan kalbim iniyordu ya.
<laughs> Bakalım.
Abi Ultra Lucky Super Lucky var ya. Allah Allah.
Abi yüzde Abi olmama şansı yüzde yüzde bir, e, olma şansı yüzde doksan dokuz iken yüzde birlik şansı seçti petimiz.
Daha bir sürü pet var. <laughs> Arkadaşlar aynen aynen aynen.
Yüzde birlik şansı seçti petimiz.
Arkadaşlar olmama şansı yüzde on iki.
Hayır bir.
Ol bak. Olmama şansı yüzde on iki. Ama olma şansı yüzde seksen sekiz. Bu Ultra Lucky Super Lucky'de olmuyor lan. Olmuyor olmuyor. Bak yine böyle dedi.
Yüzde birlik şansı seçiyor bu pet.
Allah Allah.
Zaten Ultra'daki Super Lucky de var. Oluyor çıkmama şansı sıfır nokta elli yedi.
Tövbe tövbe.
sıfır nokta elli yediliği seçiyor pet.
Abi ben yüzde yüz şansa basacağım artık. Bu ne ya?
Yüzde yüz şansı da olmuyormuş bir düşünsene.
Ya.
Yüzde sıfır sıfır şansı olmama ihtimali var.
Bir de olmuyormuş. altmış üç şansı olmaz.
Ay ben yapayım ben. Ol, olur. Olmaz.
Hayır oymaşın. <laughs>
Hayır olsun.
Abi gerçekten bu kadar mı golden yapabildik? otuz B parayla neredeyse.
Hayır olmasın.
Bir şey demiyorum gerçekten. Abicim ol. Vallahi arkadaşımı atacağım lan. Lan yemin ediyorum arkadaşımı atacağım lan. Lan Allah çarpsın arkadaşımı atacağım lan.
Ne?
Lan yemin ediyorum. Ah tamam, arkadaşıma bir tane yirmi milyon pet.
Yirmi, bana bana yirmi üç milyonluk yok mu?
Bir tane oldu. Abi ya bu ne cenabet. Tövbe tövbe. Ha bir şey demiyorum ya. Ağlamak istiyorum.
Abi füze yapsana şu kırk milyonluğu.
Hmm, yaparım ben de zaten. Heh.
Yap. Yap, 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 yap.
Donsuz kral hep.
Arkadaşlar bu videoya yüz like gelsin, abim kırk milyonluk yüz yapacak. Abi bu videoya kaç like gelirse kırk milyonluk yüz yaparsın? Ha?
Bin like'tan aşağı yapmam.
O zaman arkadaşlar bu videoya bin like gelirse abim kırk milyonluk yüz yapacak. Anlaştık mı?
Ama bir hafta içinde.
Bir hafta içinde. Tamam, bir hafta içinde arkadaşlar süre tutacağız. Bir hafta içinde. Arkadaşlar cuma günü süreniz bitiyor. Bugün günlerden ne abi? Salı mı? Salı mı?
Hayır.
Ne?
Ayın otuz biri kaç oluyor?
Ne bileyim ben. Arkadaşlar cuma günü bitiyor e, süreniz. Ona göre söyleyeyim, ben bakayım bugün günlerden ne diye.
Game Pass kur alayım on bir çok.
Nerede senin telefonun? Nerede senin telefonun abicim?
Bilmiyorum.
Abi daha koyduğun yeri bilmiyorsun ya. Arkadaşlar bir dakika.
Burada burada.
Ya.
Nasıl yani ya?
Ben bakayım. Salı. Bugün günlerden salı. Cuma günü süreniz bitiyor arkadaşlar. Cuma gününe kadar vaktiniz var. Bir like olması, bin like olması için. Bu videodan sonra çizim iki tane kutu açılımı geliyor. Bir tane Zula, bir tane de P U B G arkadaşlar. Ha, arkadaşlar çizimlerim bu sefer kötü oldu. E, ilk yaptığımdan kötü oldu çünkü yarısını neredeyse kurşun kalemle yaptım. Ve de çok zorlandım arkadaşlar. P U B G ve Zula. Yani Zula'yı full keçeli kalem yaptım. Altın desteği. Ama o çizim değil, şey gerçek paketle yaptım. Diğeri kağıttan. Dur ben oyuncu kitabımı getireyim. Ama arkadaşlar size ilk yaptığımı göstereceğim. P U B G'yi göstermeyeceğim arkadaşlar. P U B G sürpriz.
Bunda da arkadaşlar video sonra yanlış yapmışım. Abim söyledi. Yanlış yapmışım. Evet arkadaşlar, şu göstereyim. Evet arkadaşlar, geldim. Evet. Dokun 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 yazıyor gördüğünüz gibi. Tıklıyorduk. Tıklamıştık Penny. yirmi beş güç puanı. Tıkladım. Ve de on yazıyor arkadaşlar. Shelly güç puanı on. Tıklıyorum. Colt on beş. Tıklıyorum. Tara yirmi. Tıklıyorum. Carl altı. Ay Carl diyorum. Carl sekiz. Sonra da Poco. Sonra da başlıyoruz karakterlere. İlk Leon çıkıyor arkadaşlar. Sonra Crow.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar.
Kendinize iyi